Ağrı Doğubeyazıt'ta bugün hava çok soğuktur. Şu anda kar yağışı devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz, yerler bembeyaz. Gördüğünüz gibi şöyle gördüğünüz yer. Şu anda hava bayağı soğuktur. Ağrı Doğubeyazıt çarşı merkezdir burası. Şöyle gördüğünüz yer bayağı hava soğuk ve fazla kimse çarşıda da yoktur. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş kar yağması hızlandı. Burası Doğubeyazıt Karahan Petrol tarafında. Gördüğünüz gibi bayağı hava soğuktur. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda kar yağışı devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda kar yağışı yağmaya ve şimdi çarşı merkezine burası 14 Nisan Caddesi. Şöyle görüyorsun, burası çarşı merkez. Çarşı merkezden şu anda böyle aynen kar yağışı da. Merhaba arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda Ercan Bey ile çarşı merkezinden Gidiyoruz.
He, gidiyoruz.
Şöyle görüyorsunuz.
Yani
Tamam. Aha, tamam. Burası çarşı merkez. Şöyle görüyorsunuz. Hala böyle devam ediyor.
Kolay gelsin.
Merhaba. Sağ olasın abi. İyiyim, sen nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkürler.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şöyle görüyorsunuz. Ha, çekeyim. Gel. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Doğu Beyazıt.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun muhtarım.
Bugün kar yağıyor.
Çok güzel.
Aynen.
Çok güzel. Yağması çok güzel.
Bu akşama kadar devam eder mi?
Devam eder.
Hava durumu ne diyor?
3 gün boyunca böyle muhtarım.
3 gün.
Aynen.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Amin, amin.
Kendine bak, görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet muhtarım.
Teşekkür ederim, sağ olasın, görüşürüz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kar yağışı aynen devam ediliyor. Şurası Doğu Beyazıt Parkı. Bu taraf Pazaza tarafıdır. Şu gördüğünüz gibi vatandaşlar, onlar grup halinde gelip geziyorlar. Doğu Beyazıt'tan grup halinden gelip geziyor ama onlar şansına şu anda Doğu Beyazıt'ta hava çok soğuk olmuş. Herhalde şimdi pişman olmuşlar. Allah pişmanlık vermesin. Şöyle gördüğünüz gibi Ararat Otel. Şurası Doğu Beyazıt Belediyesi. Bu tarafta aynı kar yağışı devam ediyor. Pazaza taraf. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Hava burada çok soğuktur. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar.